Herkese merhaba. Okumayı zamansız bir zamana ve kolektif için yapıyorum. Şifa olsun. Siz kendine yeten, yalnızlığı seven ve bu seçilmiş yalnızlıkta zirvede birisiniz. Seçilmiş diyorum çünkü bu yalnızlık sizin hayatınızda bir ilişki eksikliğinden ziyade kendine güvenme yeteneğinizle ilgili. Yaşamınızdan ve yaşam standartlarınızdan memnun olmanız sizin ilişki konusunda mesafeli olmanızı sağlamış. Ancak söylemeliyim ki yalnızlığı seçtiğiniz bu döngü tamamlanmış. Yaşamınızda yeni bir ilişkinin enerjisi görülüyor. Bir dönem bitiyor ve yeni bir dönem başlıyor. Şayet bir ilişkiniz varsa bu enerji kariyer alanınızda etkili olacak. Belki tek başına kendine yeten biri olarak yaptığınız bir işte yeni bir girişime güçlü bir ortakla geçecek olabilirsiniz. Özellikle iş konusunda düşüncelerinizdeki yaratıcı ilhamı takip etmelisiniz. Sistemin desteklediği bu yeni aşk veya iş konularını hangisi alanınızda çalışıyor ise iyimser ve motive bir şekilde karşılayacaksınız. Kendinizi yakın bir zamanda bir sonraki adımı atmaya, büyük hamlelere, yer değiştirmelere ve yaşam tarzı değişikliklerine hazırlamalısınız. Başka bir yorumda da bir süredir bir hastalık sürecinden geçiyorsanız en kısa zamanda şifalanacağınızın da mesajı var. Tamamlanmaların, fırsatların, şifanın, ilhamın, bolluk ve bereketin yüksek enerjilerini duyurdu kartlar bize bu açılımda. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.